Nexans, Denizli'de 17 milyon euro yatırımla yılda 900 ton karbon salınımının önüne geçecek. Lincoln Electric Türkiye, sanal gerçeklik teknolojisini kaynak eğitimine entegre ederek güvenli, maliyet etkin, çevre dostu ve kişiye özel eğitim çözümleri sunuyor. Ako Grup, Ankara'da yer alan ömrünü tamamlamış lastik geri dönüşüm tesisine gerçekleştirdiği 970 bin dolar tutarındaki GES yatırımını hayata geçirdi. İş ortaklarına yenilikçi çözümler sunan Akça Lojistik, 16 Ekim Dünya Gıda Günü dolayısıyla yaptığı açıklamada lojistik sektörünün gıda tedarik zincirindeki önemine dikkat çekti. Türkiye'nin ilk depolamalı lisanslı anahtar teslim güneş enerjisi santrali projesi, Chint Power, Astronerji, Chint Green Enerji ve Poweren Enerji işbirliğiyle hayata geçiyor. ATP Green X ve Edider işbirliğiyle, Türkiye'deki enerji sektörünün karşı karşıya olduğu, sınırda karbon düzenleme mekanizması ve bu mekanizmanın etkileyeceği sektörlere odaklanan zirve düzenlendi. Dijiport Haber, Kobold Türkiye'nin sponsorluğunda hazırlanan Endüstride bu haftayı sundu.